Bu işlerin karşısında yepyeni P U B G Mobile tabii ki de ekiple birlikte girdik. Şöyle Roza inişimizi yapalım. Bekle bekle bekle. Hmm, tamam. Roza indik. Silah bulan desin abi. Aa bak öldürmeye başladı. T G F. Aha lan burada adamlar var ha, gelin hele buraya. Aa bak T G F öldürmeye başladı, gördün mü kanka?
Aynen aynen.
Evet.
Abi abi. Aha.
Şu M dördü alırım ya verirse. Aa adamlar var lan. Gelin buraya gelin. Kanka.
Oyuncu benim de lan bir numara.
Bak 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 adamlar var lan.
Hmm.
Aa M dört. Adamlar var. Ver ver ver. Sen ver bana. Of adamsın lan sen var ya. Adamsın kanka.
Ahmet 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 Ahmet.
Nerede adamlar?
Enemies ahead!
Bekle kanka. T G F doktor vuruyor lan. Oğlum ölmüyor lan. Kanka bayılttın beni kanka. Bayılttın beni, bitir.
Oo.
Oho bunlar T G F T G F.
Ahmet Ahmet Arap Arap Arap.
Arap aynen.
Arap Arap. Uy uy uy.
Aa kanka. Bayıldım bayıldım bayıldım.
Kanka çok. Aa buna çok yeşil oynuyor.
Kanka burada adam aynen amına koyayım, o nasıl sıkış ya?
Düşman görüldü.
Sıkıyorum ölmüyordu o. Aa bak adamı gördün mü? Kanka orada açıkta.
Ölmedim lan ben.
Bak.
Düşman görüldü.
Abi bak bu içine.
Ya.
Kanka öldürdüm bunu. Oo, oo.
Ha aldım tamam.
Kanka beş elli altı ben şu adamın oraya gideyim beş elli altı almaya.
Düşman görüldü.
Çok az canım var lan. Şey, bayağı zaten.
Aynen oğlum ya. Ben bayılttım zaten birini. Bunları alırız bak kanka hadi. Bayılmamaya çalışayım ben şu adamdan beş elli altı bulup gelmeye çalışacağım. Bayılttım birini onlardan.
Göstermeyin abi biraz.
Aha lan arkadaşını kurtarmadı salak.
Enemies ahead!
Geldi kanka, kilim geldi.
He.
Acaba şuraya geçen adam mı lan o? Dikkatli olun aman ha.
Oğlum ben de üç x'te görünmüyor buradan ya. Bir kaya görünüyor da.
Bak bir yerden sıkıyor da.
Ha e, Toki Toki sıkıyor Toki sıkıyor Toki Toki.
Araba geldi kanka, araba geldi.
Toki'den sıkıyor.
Enemies ahead!
Kanka araba geldi.
Aynen aynen.
Kanka T G F T G F.
Ha T G F T G F T G F T G F.
Kanka bomba falan atın, rush'la kanka.
He.
Ya orospu çocuğu sıkma bize. Uzaktan biri sıkıyor abi. Kanka beş elli altı var mı kanka, bitti.
Gel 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 gel.
I need a mag.
Gel gel.
Geliyorum kanka, bekle.
Al.
Enemies ahead.
Tamam kanka. Önde T G F bayılttım, dikkatli olun.
He T G F.
Of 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 of. Onlar dört kişiydi yalnız ya.
Yo on beş.
Aa çatıda çatıda adam.
Yatın kanka. Hadi.
Kanka adamlar çatıda.
Ne diyor lan?
Kanka bana beş elli altı vallahi lazım lan. Sıfır çünkü kanka.
Kanka. Gel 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 gel. Az kaldı ya.
Kanka geliyorum kanka. Of.
Al lan hepsini bıraktım al.
Şu malda var mı? Bot da vardı mal dedin. Ananı avradını, bot da varmış lan. M dört de var ha botta. Kanka dikkatli olun ne olur. Bayılırsak bak pes etme yok hadi. Abi nasıl saklanıyor öyle evin içine? Çıkmıyor orada amıklar ya. Bomba var mı kanka, bomba?
Yok vallahi yok, hiçbir şey yok ya.
Aa bak çıktı dışarıya.
Çat çat çat. Bay, vurdum bir tane. Ya.
Kanka arka gelmiş kanka. Abi bunlar ghostluyor mu amına koyayım ya? Ay ghostluyor mu diyorum. Teaming mi yapıyor? Çünkü amına koyayım arkada bize geliyor.
Sağ açıldı kanka. Biri sağ açıldı. Bak gidiyor kanka, açıldı biri.
Enemies ahead.
Gel gel bize gel bize gel gelin.
Gel kanka oraya gidiyoruz, gel gel gel. Yelek yok bende abi.
Enemies ahead.
Tamam rushla oraya, rushla oraya.
Buraya gelin.
Kanka çünkü bura çok karıştı ya.
Bak T G.
Kanka bayılttım T G F'yi. Helal size be, helal.
Bitirdim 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 bitirdim.
Helal adamsın sen be. Ne oldu lan? Adam olacaksınız oğlum, adam.
Daha var daha var daha var daha var daha var daha var.
Tamam tamam biliyorum, doktor var ileride.
Ee?
Bak sıkıyor ipne,
Kanka burada.
Enemies ahead.
bak sıkıyor.
Burada. Burada burada burada. Bak bak bak.
Kanka bende hiç loot yok ya, yelek falan yok.
Ha bu işte T G F.
Kanka arkada da var T G F.
Oğlum gaz bitti.
Sınavı bitirdik, sınavı. Tamam sakin ol, onlardan biri bitti, şu an sinirliler onlar.
Aynen öyle.
Abi kanka şu, şuraya şu loot'a sis atmam lazım. Benim o sisi almam lazım ya. O loot'u şunu kanka.
Aynen siz. Kan kan ver. Lan bomba atıyor.
Yok sis atma.
Adama attı, adama bomba.
Ali burada.
Çık çık çık.
Ali sağında.
Kanka rushlıyor herhalde.
He. Aşağıda.
Yelek yok amına koyayım ki.
Geliyor geliyor geliyor. Beni vur. Ali vur onu vur onu vur. Ya amına koyayım ya. Sağında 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 sağında. Biri sağınızda biri solunuzda.
Aşağıda.
Sağdakilere bak, ben sol arkanı koruyorum. Oraya değil, etrafa bak. Sola bak sola.
Ya oğlum Allah.
Kanka yedi. Kanka yedi, can sıfır.
Ha oğlum ya T G F oğlum ya. Var ya.
Kanka canı sıfır ya abi. Yapacak hiçbir şey yok ki. Yeleğim yok, adam tek attı amına koyayım.
İzle, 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 izle.
Canına bak kanka. Abi canlarına bak kanka, birini de bayılttık ya.
Aynen.
Kanka birini de bayılttık ya.
Ya doktor yedi lan.
Lan doktor oğlum, birini bayılttık amına koyayım. Ya bunu da öldürüyorum, can sıfır kalmış kanka ya. Of. Şerefsizliktir bu da yani.
Allah'tan bitirdik, bitirdik. Allah'tan bitirdik.
Aynen birini bitirdik, mal oldu. Bak hadi öl lan, öl lan. Hadi bakayım. Öldü amına koduklarım, öldü.
Öldü lan.
Akıllı olacaksınız. Hadi bakayım. Of arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abi öldürüyorduk. Baksana abi hasarlarımıza. Bay bay.
Çok boş kaybediyor.